Hocam on altı yaşındaki fotoğrafı da burada.
Evet, on altı yaşındayım. Evet, on altı yaşında. Çok sağ olun. Hocam çok naziksiniz. Çok güzel bir sürpriz gerçekten. Ee, çok güzel. Yalnız bir sakıncası var. Şimdi ben bunları alıp gidiyorum. Bunlar çok değerli. Onun için hemen kullanacağım bunları. Hacettepe diploması çok işe yarar. Hemen gidip kullanacağım bunları. Hocam çok sağ olun. Sayın hocam. Çok sağ olun Sayın Hocam. Sağ olun efendim. Hacettepe. Konuşmadan poz veriyorum şu anda. Bu son. Sağ olun. Hocam zahmet olmazsa telaşlanmayın, bir sandalye rica edebilir miyim? Herhangi yıllar önce e, kızımla felsefe çalışıyoruz küçük bir lisede. Bunu anlattım. Zehra'nın eşim koridor dedim, o da meslektaşım. Zehra'nın koridorda, biz kızımla odadayız. Koridordan Zehra'nın sesi geldi. Vay be dedi. Sokrates'e bak. Gider ayak karısına yine bir laf sokuşturdu. Bu da üç etti. Benim aklıma gelmemişti. Ve adamcağız az sonra öleceksin, şu kadıncağıza güzel bir şey söyle. Seni seviyorum falan dedi. Yok, adam yine felsefi bir şey veriyor. Hiç, birinci bakış tarzı itişmek. Birbirinizi itişebilirsiniz. Anne babanla kardeşinle itişebilirsin. Abinle ablanla itişebilirsin. Bir kısmı tabii ki itişiyorsunuzdur. İtişebilirsin. Komşuyu mahkemeye verebilirsin. İla. Birinci yönerge, birinci bakış tarzı itişmek. Aynı yönerge ikinci bakış tarzı daha iyi. Fakat ikinci çözüm birinciden daha gelişmiş. İkinci çözüm birinciden iyi ama daha geliştirilebilir. Kaizen, Japon otuz yıldır diyor ki, şunu mükemmel yap. Daha mükemmelini acaba nasıl yaparız? Kaizen, istikrarlı sürekli gelişme. Daima iyinin iyisi vardır. İkinci çözüm birinciden iyi ama eksiği var. Önce Elif sana mı bana mı? Niye bana? Niye sana? Önce kime yapalım? Kura mı çeksek? Aynı yönerge Sokrates'e cevap gibi. Üçüncü bakış tarzı. Elif getir. Başla. Elif teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Sevgili arkadaşlar, itişmeyelim, işbirliği yapalım. Eskinin bir sözü, eskinin her sözü doğru değil. Pozitif bilimle bağdaşmayanlar çöpe. Sarılık tedavileri çöpe. Şamanik dönemden kalmış, gözünü seveyim. Eskinin günümüz bilimiyle çağdaşlıkla bağdaşmayan sözleri çöpe. Kızını dövmeyen dizini döver.
Hiç dövme. Ama hiç olmazsa de ki çocuğunu dövmeyen dizini döver. Hayır. Öyle demiyorum. Kızını dövme. Çünkü kızların namusu olması gerekiyor. Oğlan da dövsek mi? Gerek yok. Oğlan da namus aranmaz. Oğlan ya. Siz kızlarınıza dikkat edin hocam. Yeter. Hocam ne demek kızını dövmeyen dizini döver? Allah aşkına at gitsin. Bunlar geçmiş. Geçmişin güzelliklerini alırım. Kündekâri sanatını alırım. Katkı sanatını alırım. Efendim bilmem e, teksibini, ebrusunu alırım. Ama çağdaşla bağdaşmayan sözü kızını dövmeyen dizini döver. Allah'ını seversin. Sadece döverek te terbiye etmeyi benimsiyor. Çok erkeği de öyle. En kötü eğitim şekli. Eğitim bile değil. Hocam eğitim bile değil. Hiç dövmeden bal gibi büyütülebilir. At çöpe. Ama geçmişin güzel sözleri de var. Bir tanesi bunu alırım. Marifet iltifata tabidir. Marifet iltifata tabi. Psikolojik operant şartlamayı bence Sezgin de bize bilir. Operant şartlamanın özü de bu. İşini, çocuğunda, memurunda bir marifet, beceri geliştirmek istiyorsan iltifat edeceksin. Karnı doyacak, sigortası olacak. Efendim bravo, sağ ol diyeceksin bu. Birbirinize iltifat edin. Anne babalarınıza iltifat ediniz. Dilinize iltifat ediniz. Ana diliniz her neyse ona iltifat ediniz. Benim halkım tabelaları Türkçe yazamıyor. Türkçe yazarsa olmaz. Jasmine House yazıyor. Cennet Culup yazıyor. Cennet Culup, Cennet Club. Ben onu club diye okumak zorunda değilim. Avrupa'da onu club diye okurum. Orada C olur. Fakat bizde ben culup diye okurum. Cennet Club. Niye? Turiste hitap ediyor. Numara. Cennet turiste hitap etmiyor. Club bana hitap etmiyor. Neticede hiç kimse hitap etmiyor sevgili arkadaşlar. yetmişlerde bir şey, piliç çevirme. Sizler doğmamışsınız daha, hocalarım hatırlarlar ki hocam hatırlıyor. Piliç çevirme. Şimdi piliç çevirme dersen bu basit kaçar. Türkçe basittir yani, olmaz. Kaliteli gözükmek gerekiyor. Ne yazmıştı? Chicken Translator. Şimdi çeviri, bak tercüme ya da çeviri. Tercüme, çeviri aynı anlamda. Türkçeleşmiş Türkçedir. Muvaffakiyet, istişare bunlar Türkçedir. Bu elleme. Tercüme tamam. Fakat çeviri başka, çevirme başka. Bu piliç tercüme olmuş. Pardon, iki bin altı yılında, iki bin altı yılında Almanya'da bir dil kongresi toplandı. iki bin beş yüz dünya dilcisi vardı o kongrede. Dünyanın en müzikal dilini telaffuz ettiler. Neymiş? İlber Hoca'ya sorarsanız Farsçadır. O ben Farsça biliyorum, Farsçadır diyor hoca. <laughs> Ben de Türkçe bilirim, Türkçedir. <laughs> Hocam Türkçe çıktı. Türkçe. Türkçe'de birçok kelime tek nefeste söylenir. Hint Avrupa dilleri öyle değildir. Mesela bu akıcı geliyor Batılılara. Görüyor musun? Ne zaman geleceksin? Tuzluğu verebilir misin? Teşekkür ederim. O gülen biraz çare bürünsün yürüsün. Ucu gönlüm gibi ardınca sürünsün yürüsün. Bu adamlara akıcı geliyor. O kongrede dünyanın en güzel kelimesini seçtiler. Ben emin değilim. Ama onlar seçiyor. üç bin dil içinde seçiyor. Jüri üç bin dili bilmediği için biraz şaibeli. Ama dünyanın en güzel kelimesini seçtiler. Neymiş? Yakamoz. Olayı betimliyor. Bak iki bin altı. Bunu gazeteler yazmadı, televizyondan söyledi. Biz her zaman çok önemli konularla iştigal ettiğimiz için, meşgul olduğumuz için bu dünyanın en güzel kelimesi bizi hiç ilgilendirmez. Yakamoz olayı betimliyor diyor. Yakamoz, yazmadıkça yakamoz. Hayır, Jasmine House yazıyor. Şık olsun. Birkaç sene önce, dört beş sene önce İstanbul'da yılbaşı etkinlikleri var. Şöyle büyük panolar hazırlamışlar. Kağıt, reklamlar, bir yer. Tüm ayrıntı İngilizce. Hepsi İngilizce. Yani saat kaçta başlar, hangi sanatçılar var, menüde ne var, sen gidersin anne baba çocuğuna kim o sırada bakacak. Hepsi İngilizce. Ben oradan şunu çıkarıyorum. Eğer bunu anlayamıyorsan, İngilizce bilmiyorsan, bu yazıyı anlayamıyorsan gelme. Bizim kurolarla işimiz yok diyor. Biz kaliteli elit zümreye hitap ediyoruz. Ben onu anlıyorum. Hepsi İngilizce. İyi, kaliteli zümre gidiyormuş. Ama en altta ince bir satır ne yazıyor? Türkçe. Vallahi Türkçe. Ne? Ödeme nasıl yapılacak? Bal gibi biliyor ki buraya Türkler gelecek. Eğer Avrupa kor diplomatik gelecekse, misyonlar gelecekse efendim onu da İngilizce yaz. Adam anlar ödeme. Hayır anlamadım abi olmasın onu Türkçe. Bu adam bir ahlaksız sevgili arkadaşlar. Ben oraya gitmem, aklına tuttum hiç gitmem. Hiçbir davetimizi, partimizi biz orada yapmayız. Bu üç kağıt. Benim dilimi kullanıp o kağıt temin ediyor. Bir toplum diline ve toprağına iltifat etmeli. Dilini ve toprağını kaybeden toplumların geleceği yoktur. Anne babanıza iltifat edin. Bir araştırmamıza göre orta yaşa gelen, orta yaş. Türk insanı babasına en çok seninle iftihar ediyorum, gurur duyuyorum demek istiyor. Ya çalışkan, zekiydin, işte bizi bu boya getirdin. Bunu söyleyiniz. Hayatta değilse rahmet olsun. Hayatta değil rahmet olsun. Geçmişi esef etmek abes. Geleceğe bakalım. Değer verdiğin kim var? Kardeşin var, annen var, ne bileyim. Belki baban var, dayın var. Evlisi, hocaların, eşleriniz var. Ona iltifat ediniz. Uzak bir telefon et de. Hayat dersin. De ki baba de, iyi ki benim babamsın. Seninle iftihar ediyorum. Sen bunu deyince büyük bir ihtimalle baban diyecek ki evladım yine param mı bitti?
Hayır baba vallahi para için diyor. Hoca ödev, size ödev veriyor öğrenci. Hocalarım estağfurullah. Onlar benim e, hocam, kardeşim. Öğrenci arkadaşlarıma size ödev veriyorum. Aç söyle, hoca ödev verdi. Bu söyle. Ve abi de erkek, üç yaş küçük erkek kardeş kızdırır filan abi. Aç de ki, kerata de. Arada beni kızdırıyorsun ama iyi ki benim kardeşimsin. Kardeşine, annene, dayına, amcana iltifat için kaç kere hakkın var? Hocam uzun yaşayacağım, elleme on bin kere ederim diyebiliyor musun? yirmi beşin garantisi var mı? on ikinin garantisi var mı? İlk yatırımda anneler günü hediye, boş ver anneler günü, beş ay var. beş aya ne ola ne kalır. Sen bu akşam geç, bugün telefon. Lütfen birbirinize iltifat ediniz. Birbirinize iltifat ediniz. Hacettepe'ye iltifat ediniz. Türkiye Cumhuriyeti'ne iltifat ediniz. Okulunuza iltifat ediniz. Eksikleri varsa söyle. Yani iltifat etmek demek peşin yüzde yüz kabul etmek demek değil. Annenin beğenmediğini davranışı varsa lisan-ı münasiple, assertif biçimde söyle. Hacettepe'nin eksiği varsa söyle. Ama lütfen genel iltifat ediniz. Ben buraya ilk geldiğimde başlangıçta merkezde okudum. İlk günkü yemek, onu unutmam. Üzüm hoşafı vardı. Üzüm hoşafı. Hala severim. Çünkü hiç üzüm hoşafı içmemiştim. Biz kayısı, açma filan, erik, başka bir şeyler yapıyor. Üzüm hoşafı vardı. Üniversite ilk kez gidiyorsun ve bilmediğin bir hoşaf veriyorlar. İşte pilav, bir et, bir sebze, bir de yanında şey, e, üzüm hoşafı. Ee, anneme dedim üzüm hoşafı yap. Anneciğim üzüm hoşafı yaptı. Anneminkini çok beğenmedim çünkü hiç çöp yoktu. Sırf böyle ayıklamış. Anne dedim bunda çöp olur dedim. Olmaz dedi. <laughs> Hocam on bin kişiye yapıyor. Bir kısmı çıkmış, hepsi çıkmamış. Ben sandım ki bu çöpüyle olur diye. <laughs> Hocam yani çok hoş bir yaşantı, güzel bir yaşantı. Artıları eksileri olmuş olabilir. Tabii artıları eksileri var. Ama şöyle bir ortalamaya bakıyor. Hocam bak lisede okur çocuk. Allah kahretsin. Bitsin de kurtul. Biter bitmez. Ah ne güzel günler, kıymetini bilir. Üniversite okuyor diyorsun ki Allah'ım bitsin de kurtul. Of burama geldi. Bitecek, iki yüz sene geçecek. Yüzde yüz ihtimalle ne diyeceksiniz? Ya ne güzel günlerdi, kıymetini bilmedik diyeceksiniz. O zaman varken bilir misiniz? Yakınlarımızın kıymetini varken bilelim. Burada okurken fark edin. Anı yaşayın. Anı yaşamayı Ağustos'a, bilmem pazara, emekliliğe falan atmayalım. Şimdi yaşayalım. Tadını çıkarın dönemi. Hocam dünyanın, Türkiye'nin güzel üniversitelerinden birindesiniz. Şehrin kalabalığından uzak, yani burada. Bu. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi. Anadolu ortalamamda bir kadın ilk kızı, ilk doğum kız. Çok tatsız bir olaydır. Fakat neyse, acemiliğine geldi derler. İnşallah ikincide senden daha iyi performans bekliyoruz. Hani biraz daha şey de bir oğlan doğur diyorum ben.
Ya da öğrenci arkadaşlarım kantinde on tane işte beş altı oğlan kız oturdunuz. Sohbette bir ara bir suskunluk olur şöyle. on saniye söz çıkmadı. Hemen bir ne der? Bu antropolojik kalıntı deriz buna. Antropolojik kalıntıdır. Niye? Çünkü kız doğunca milletin nutku kesiliyor. Söyleyecek laf bulamıyorsun. Oğlan, ooo, ooo, tebrik ederim. Kız oldu. Hakarete uğramış. Niye? Çünkü biyoloji bilmiyorlar. Cehalet kadar kötü bir şey yok. Biyolojinin kurallarından bu kadar korkarsan olacağı buydu. Biyoloji bilmiyor. Cahil. Kocası buna bir tane Y gönderirse bu kadın ne doğurur? Pardon. Kocası buna X gönderirse bu kadın ne doğurur? Kız X X. Kadında iki X var. Başka yok. Bir tane aldı. X. Kocası Y gönderirse ne doğurur? Erkek. Şimdi çocuğu karı koca birlikte yapıyorlar ama demek ki çocuğun cinsiyetini belirleyen temel faktör kim? Beceriksiz adam. Erkek olup da karına bir tane Y göndereyim. Ne yapar kaplar? Y gönderememiş, bana çıkıyor lagaluga yapıyor. Zehra hocanızda benim iki kızımız var. Büyüdüler artık olmaz. yirmiyi geçti, büyüdüler. Ne yapayım? Gençken Zehra Hanım'a bir tane Y gönderememişim. Kısmet olmadı.